Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşım Can'la yeni bilgisayarımı aldık. Hadi bir açalım.
Ben şunu alayım.
Mouse'u da al.
Mouse nerede? Mouse nerede gördün mü? Nerede? Burada. Nerede? Nerede? Bana göster. Göstersene.
Mouse orada.
Şu.
Hı hı.
Tamam.
İşte bilgisayarımız böyle. Pentium Dual CPU E2021 40 1.60 GHz. Şöyle ekran kartımı da göstereyim.
Bitti. Tamam. Sen şimdi bayağı bir ileri git bu atletle. Koş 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 koş.
GeForce 7100 GS.
Öncelikle bu beyaz bir atlet. Bunda hemfikiriz. İkinci olaraksa iki tane korkunç altın asker görüyorum.
İşte böyle bilgisayarım.
Çabuk kaçın, altın askerler bunlar.
Counter Strike var. Bir tane oyun testi yapayım size. Açayım size.
Buradan gitmemiz gerek, çabuk atlayın. Yakalayamaz ki. Biri burada neler olduğunu açıklayabilir mi acaba? Şimdi şöyle de... <clears throat> Müthişim dedektif olarak hemen söyleyeyim. Bu altın askerler Plüton gezegeninden gelmişler. Besbelli yani. Atletleri bittiği için de bizim atletlerimizi almaya çalışıyorlar.
Oh, come on.
Nasıl çaktım ama olayı 2 dakikada. Bir de seni dinleyelim Salih amca. Geçen hafta Milas'ın evinde kazı çalışmaları yaparken bir kutu buldum. Ve müzeye götürmek üzere ben aldım. Fakat Berin kutudan çıkarıp gizemli altına dokunduğu anda mezarın yanındaki altın askerler canlanmış olmalı. Şimdi de altını geri almak için her şeyi yapacaklar. Bu efsanenin gerçek olduğuna inanamıyorum. Tamam işte. Ben de aynısını söyledim ya. Ama...
Peki, en önemli soruyu soruyorum. Annemi ve diğer kadınları nasıl eski haline getireceğim?
Bu sorunun cevabı tek bir yerde yatıyor olmalı. Midas'ın heykelinde. Ya birazcık kanalı geri açsanıza, dondum arkada. Üçe getir üçe.
Evet, iyi çalışıyor.
İşte geldi. Burası gizemli altını bulduğumuz yer. Necati, bu adam bizden daha havalı gözüküyor. Halbuki biz